Herkes ekranımı görebiliyor mu acaba?
Evet hocam.
Evet, görüyoruz hocam.
Bildiğiniz gibi önceki dersimizde sizlerle birlikte değer döndürebilen fonksiyonlar hakkında bilgi sahibi olmuştuk. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte bazı örnekler geliştirelim değerli arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Kaçıncı örneğimiz? Bayağı da bir örnek geliştirdik. 16. örnek değil mi? Şurada örnek 17 diyorum. Nokta .py olarak da bunu isimlendireceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, bir tane fonksiyonumuz olsun. Bir fonksiyonumuz olsun. Bu fonksiyonumuz çift ve tek sayıları kontrol edebilsin. Bu şekilde bir fonksiyon yapısı ben nasıl oluşturabilirim? Örneğin def anahtarımı çağırmam gerekiyor değil mi? Çünkü bildiğiniz gibi eğer ben bir fonksiyon oluşturmak istiyorsam Python yazılım dilinde ne yapmalıyım? Def anahtarından yararlanmam gerekiyor. Devamında ise bir tane boşluk koyacağız ve bu fonksiyonumuza bir adet isim vermemiz gerekli. Mesela fonksiyonumuzun ismi atıyorum ne olabilir? Teklik, alt tire, çiftlik, alt tire kontrolü diyelim. Parantezlerimizi açalım ve tabii ki burada tek veya çift sayıları kontrol edeceğimiz için mesela sayı gibi de bir tane parametre isteyelim. Devamında ise geliyorum fonksiyonun içerisine. Burada benim ne yapmam gerekiyor? Şüphesiz bu noktada yapılması gereken işlemler koşullu yapıların oluşturulmasıdır. Burada diyeceğiz ki mesela eğer ben sayıyı 2'ye böldüğüm zaman 0 kalanına ulaşıyorsam gelecek ve benim koşulumun içerisine girecek ve mesela return ile birlikte bu sefer değer döndürmekten ziyade şu ifadeyi tanımlayabiliriz. Çift tırnaklarımızı açarız. İşte deriz ki atıyorum bu sayı bir çift sayıdır. Yani illa burada bizlerin sayısal bir değer döndürmesine gerek yok. Yine bakın değer döndürebilen bir işlem olduğu için ben bunu print ile birlikte fonksiyonu kontrol ettiğim zaman şayet çift sayıyı girersem bana böyle bir değer döndürülecek. Şayet bir de bunun olmama durumu var değil mi? Else koşulumu çağıracağım ve koşul içerisine gireceğim. Burada ise return yapımla birlikte ne dememiz gerekiyor mantıken? Bu sayı tek bir sayıdır diyelim. Ünlem işaretimi de koydum. Bakın bu şekilde çalıştırıyorum. Herhangi bir hata verdi mi? Vermedi. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Yeni bir tane satırıma geçeceğim ve şüphesiz mesela burada A gibi bir tane değişkenim olsun. Bu değişkende fonksiyonumu çağırayım. Parantezlerimi açtım. 5 değerimi de tanımladım ve gelip bu şekilde kodumu çalıştırırsam bakın yine herhangi bir hatayla karşılaşmıyorum. Ve print ile birlikte A'yı çıktı alırsak da değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu sayının bir tek sayı olduğunu bana belirtti. Şayet ben burada 5 değil de atıyorum 12 değerini tanımlasaydım ne olurdu?
Bakın bu sayı bir çift sayıdır şeklinde bir çıktıyı vermiş oldu. Hocam sen geldin burada A gibi bir değişken oluşturdun. İlla bu A'yı tanımlamak zorunda mısın? Hayır. Mesela şunu doğrudan kopyalarım. Şuraya da yapıştırırım değerli arkadaşlar. Bu şekilde de çalıştırırsam yine herhangi bir hatayla karşılaşmam. Ama ben şunu biliyorum. Genel olarak değer döndüren bir fonksiyon oluşturduğumuz zaman biz bunları değişkenlerde tanımlarız. Değişkenleri tanımladıktan sonra daha üzerinde işlem yapmamız oldukça kolay oluyor. Bu sebepten dolayı bunu aklınıza tutabiliriz değerli arkadaşlar. Peki biz şöyle bir fonksiyon öğrenmiştik değil mi sizlerle birlikte? Tip diyorduk, parantez açıyorduk ve burada veri parametresini tanımladıktan sonra ne oluyordu bizlere? Girilen verinin
Tipini
tipini döndürüyordu diyelim.
verelim.
Yine döndürme işlemi gerçekleştiriliyor.
Evet.
Döndürür diyelim. Şimdi o zaman ben burada fonksiyonlarımı oluşturduktan sonra şu işlemi gerçekleştirebilirim. Koşullu yapılarımı kullanabiliyorum değil mi? O zaman ben sizden şöyle bir örnek geliştirmenizi isteseydim şayet kendi tip bulma fonksiyonunuzu oluşturun. Peki bununla alakalı size bir örnek vereyim. Bunu nasıl oluşturabilirsiniz? Öncelikle bunu konuşmamız gerekiyor. Mesela benim A gibi bir değişkenim olsun. A değişkenimin değerine 5 atandığını varsayalım. Sonra da kontrol gibi bir değişken oluşturalım. Eşittirimizi koyalım ve parantezlerimizi açalım. Şayet burada A değişkeni integer tipindeki A'ya denk ise değerli arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman buradaki A'nın tipi ne? Int. Peki int A'nın da tipi ne olacak?
Integer.
Int'e göre bir çevrim işlemi olacak değil mi? Yani A'nın int olup olmadığını sorguluyoruz aslında. Ve gelip burada da print ile birlikte kontrolü çıktı alırsak şayet görmüş olduğunuz gibi program bizlere true değeri döndürülüyor. Ancak buradaki int a değil de mesela str olsaydı ve bu şekilde kodumu çalıştırsaydım program bana false değerini döndürürdü. O zaman sizlerden ben şöyle bir fonksiyon oluşturmanızı isteyeceğim. Kendi tip bulma fonksiyonunuzu şu yapıya göre oluşturun arkadaşlar. Bu yapıyı oluştururken tabii ki burada koşullu yapılarınızı da kullanmanız gerekiyor. Bildiğiniz gibi bizler için önemli olan kaç tane tip var? Bu arada şunu da bilgisini vereyim. Boolean veri tipi integer veri tipinin alt bir tipidir. Sonuçta 0 ve 1 olarak değerler döndürülmüyor muydu bize? True 1 olarak temsil ediliyordu. False 0 olarak temsil edilmiyor muydu? Evet. O zaman 1 ve 0 hangi kümenin elemanıdır temelinde? Tam sayılar kümesidir. Bu sebepten dolayı şuna dikkat edeceksiniz.
Evet.
Boolean veri de Tam sayı verisidir değerli arkadaşlar. Bu şekilde kontrol işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz. Ancak tabii ki bu noktada yapmanız gereken durum şu. Burada boolean veriyi kontrol ederken atıyorum return ile değer döndürmekten ziyade şunu yapabilirsiniz. İşte print ile birlikte bu veri atıyorum mantıksal bir veridir şeklinde çıktı alabilirsiniz. Bu işlem için de yaklaşık 7 dakika süreniz mevcuttur değerli arkadaşlar. Burada tiplerin ismini vermeyelim. Zaten biliyorsunuz. Bu şekilde bir örnek geliştirin lütfen. Sonra beraber geliştireceğiz. Ne durumdayız? Bitmek üzere mi yoksa ben göstereyim mi artık?
Bitti hocam.
Boolean'a uğraşıyorum şu an. Şöyle atayım size.
Az kaldı hocam.
Tamam.
Hocam input'la kullanıcıdan istediğimiz takdirde hep string çıkacak. Ben orada takıldım şu anda. Bir türlü integer ya da boolean bulamıyorum kullanıcıdan istediğim takdirde.
Bunu bence kullanıcının yazdığı şeye göre tanımlamak gerekiyor gibi.
Anladım.
Ama input'la istersek muhakkak str görecek. Yani integer da girsek string verecek.
Doğru.
Yani orada bir dönüşüm yapamadım. Orada kaldım ben şu anda.
Doğru. Ahmet Bey, ona bir bakalım.
Mesela bu şeyde de Boolean'da da nasıl yapacağız? Hocamın dediği gibi 1 ve 0 arasında dönüyoruz.
Boolean o da şundan dolayı, yani tam sayılar ya şöyle bir alt küme gibi görev görüyor. Yani boolean veriler de aslında tam sayıların içerisinde bulunan bir konumda belirtiliyor. Diğer yazılım dillerinde böyle değil ancak Python'da bu şekilde ayarlanmış. Ondan dolayı siz true girseniz dahi bunu tam sayı olarak algılayabilir veya herhangi bir değerin kontrolünü etmek.
Evet, size attığım örnekte sürekli true ya da false dönse bile integer bu diyor direkt bana.
Tamam, hiç problem değil. Onu da doğru kabul ederiz.
O zaman benim attığım örnek okey gibi.
Doğrudur. Mesela def anahtarımı çağırdım. Tip alt tire bulma gibi bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Artık bana bakın arkadaşlar, yapalım. Ve kullanıcıdan bir tane veri isteyelim. Veri istedikten sonra fonksiyonumuzun içerisine girelim ve bu noktada bizlerin ne yapması gerekiyor? Aslında artık yapmamız gereken koşullarımızı oluşturup girilen verinin hangi tipe denk olduğunu kontrol etmek olmalı. Mesela burada if koşulumu oluşturdum ve diyeceğim ki değerli arkadaşlar, eğer benim verim denk ise integer tipindeki veriye, bu sefer ne olacak? Biz return ile birlikte atıyorum integer tipi döndüreceğiz. Bu şekilde bir veri döndürebilmemiz mümkündür. Bakın kodu çalıştırıyorum. Bana herhangi bir hata verdi mi? Vermedi. O zaman devam edelim. Ne yapmamız gerekiyor? Daha farklı veri türlerimiz de mevcuttur, değil mi? O zaman ben elif koşulumu oluşturacağım ve parantezlerimi açıp bu sefer diyeceğim ki eğer benim verim denk ise float tipindeki atıyorum buradaki veriye diyelim. Gelsin koşulumun içerisine girsin ve return ile birlikte bunun float olduğunu belirtelim. Eğer diyelim benim verim String tipindeki veriye denkse değerli arkadaşlar, o zaman ne yapacağız? Return ile birlikte string'i döndüreceğiz. Bir de ne kalıyor geriye? Boolean veri kalıyor, değil mi? Elif koşulumuzu oluşturalım, parantezlerimizi açalım ve diyelim ki eğer benim verim denk ise boolean tipindeki veriye gelsin ve bu sefer de bunu bizlere boolean olarak döndürsün. Şurada da geldim. Return ile birlikte bool değeri döndürüyorum. Bakınız, gelip bu şekilde kodumuzu çalıştıralım. Bizlere herhangi bir hata verildi mi? Verilmedi. Hatta biz koşullarımızın sağlanmadığı durumlar içinde none dediğimiz bir değer vardır arkadaşlar. None bir hiçliği temsil eder. Yani tipi belli olmayan veriyi temsil eder. Eğer buradaki koşullara girilmezse de ben none değerini döndürebilirim. Tabii bunu biz ileride göreceğiz ancak şu anda döndürmemize de gerek yok. Çünkü yeterli döndürme işlemlerini gerçekleştirdik. Mesela A gibi bir değişkenim olsun. Buna string tipinde Yılmaz verisini atıyorum. Mesela B gibi bir değişkenim olsun. Buna da 75.15 değerini atacağım. C gibi bir değişkenim olsun. Buna da 85 değerini atacağım. D gibi de bir değişkenim olsun. Buna da true değerimi atıyorum. Bakın, print ile birlikte tip bulma fonksiyonumuzu çağıralım. Hocam, niçin print'in içerisine tip bulmayı çağırdık? Çünkü biz aslında oluşturduğumuz fonksiyonlarla çıktı almıyoruz. Değer döndürdüğümüz için döndürülen değeri de görüntülememiz gerekiyor. Ben şimdi geldim, A değişkenimi tanımladım. Ve gelip bu şekilde kodumu çalıştırmak istediğim zaman bizlere bir hata verdi. Peki bu hatanın sebebi nedir değerli arkadaşlar? Şöyle baktığımızda buradaki ilk oluşturduğumuz koşullu yapı integer'a göre olduğu için bu şekilde bizlere bir hata verdi. Peki bu hatanın önüne geçmek için ne yapabiliriz? Mantıken şuradaki veriyi string olarak dönüştürürüz. Şuradaki hatta şunu int yapalım. Yerini değiştirelim. Bazen böyle hatalar verebiliyor. Şuradaki veriyi de atıyorum ne yapabiliriz? Float olarak ayarlayalım. Bakın, şimdi yapmış olduğumuz işlemi tekrardan çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi ben A'yı tanımladığımda bana integer olarak döndürüyor. Tabii şunu string yaptık ya, şunu string yapacağız. Şunu int yapacağız. Şunu da float yapacağız. Ben de diyorum niçin böyle yaptı. Bakın, tekrardan kodu çalıştırıyorum. Buradaki A değişkeninin değerini bana string olarak döndürdü. Şimdi print ile birlikte B'nin tip bulmasını bir çalıştıralım. Mesela B değerinin ne olduğunu bir görüntüleyelim. Bakın, bana 75.15 değerinin float olduğunu belirtti. Tekrardan printimizi çağıralım. Burada tip bulma fonksiyonumu çağırıyorum. C değişkeni için bir kontrol yapalım. Çalıştırdığım zaman bunun da integer olduğunu bana belirtiyor. Ve print ile birlikte eğer tip bulmayı çağırıp D'nin de tipini sorgulamak istersem değerli arkadaşlar, bunun da integer olduğunu bizlere belirtecek. Buradaki integer olmasındaki en büyük sebep biliyorsunuz ki mantıksal matematikteki mantığa baktığımız zaman doğrunun karşılık geldiği değer 1'dir.
Yanlış karşılık geldiği değer sıfırdır. Şimdi tam sayılar ne oluyor arkadaşlar?
Hocam boolean'ı yukarı yazsak değişen bir şey olur muydu?
Şöyle boolean'ı yukarı yazdığımız zaman bu sefer integer ve bool veriler arasında bir karışıklık olabilirdi. Yani şöyle deneyelim.
Ama o zaman sonuç olamadı.
Mesela şunu ne olarak yapalım? En alta float'ı tanımlayalım. Yukarıya int'i, şuraya da bool olarak tanımlayalım. Ama bu sefer de şu değerleri farklı olarak döndürmemiz lazım. Şunu bool olarak döndüreceğim. Şunu int olarak döndüreceğim. Şunu da float olarak mı döndüreceğiz? Aynen öyle.
Sonuçta şey true'yu gördükten sonra boolean diyecek ya.
Hı. Bakın şu şekilde çalıştırdığım zaman bu sefer bizlere herhangi bir hata çıkartmıyor.
Öyle oldu gibi. Evet.
Ya burada da aslında neyin önemini görmüş olduk değerli arkadaşlar? Kullanmış olduğumuz koşullu yapıdaki verileri kontrol ederken onların yerinin gerçekten de önemli olduğunu gördük. Eğer bu şekilde bir sırayla tip bulma işlemlerimizi gerçekleştirirsek gerçekten de doğru bir işlem bizlere gerçekleştirir. Mesela bir tane listem olsun. Eşittirimi koyayım, köşeli parantezlerimi açayım. Karışık değerler atayalım. 5, 6.75, işte atıyorum 8.75. Şuraya true'yu, şuraya false'u atıyorum. Buraya da A'yı, B'yi ve C'yi tanımlayalım. Hatta ileriye gidelim mi? Şurada da bir tane liste tanımlayalım. 1, 2, 3 değerini tanımlayalım. Mesela burada listemizle birlikte ne yapalım? Listenin içerisindeki verilerin tiplerini sorgulayalım. For diyelim, eleman diyelim, in diyerek listemize ulaşalım. Listemize ulaştıktan sonra döngü içerisine girelim ve print ile birlikte tip bulmamızı çağırıp buradaki her bir elemanın da tipini sorgulayalım. Bakın eleman diyorum. Şunları da hatta yorum içerisine alalım ki daha güzel gözüksün.
CTRL KC hocam.
Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Şimdi bakın şurayı da temizleyelim. Geliyorum bu şekilde kodu çalıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi burada mesela bizlere tip hatası vermiş oldu. Hangi satır için verdi bizlere? STR'lerden sonra mı?
38 ve 24. satırlarda diyor hocam.
Şuradaki veri için bizlere bir hata verdi. Niçin bir hata verdi? Bunun sebebi de şudur. Şuraya da atıyorum else koşulumuzu oluştururuz. Return ile birlikte bu sefer none değerini döndürmek isteseydik. Tekrar deneyelim. Evet, yine bir hata verildi. Şu listeyi iptal edelim arkadaşlar. Çünkü bu birazcık da nesne yönelimli programlamanın konusu. Bu şekilde çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi bizlere tanımlamış olduğumuz liste elemanlarının tipini sırasıyla gösteren kodu bu şekilde oluşturabiliyoruz. Var mıdır sorusu olan?
Hocam, bu listeyi biz bu şekilde yazmak yerine kullanıcıdan talep etme şeklinde yazmış olsaydık, ben açıkçası orada işin içinden çıkamadım. Çünkü input default olarak string döndürüyor.
Hı hı.
Böyle bir şey yapabilir miyiz?
Aslında şöyle yapılabilir ama en basit haliyle normalde mantık ne? A gibi bir değişkenimiz olurdu. Input'u çağırırdık. Sonra atıyorum da işte burada derdik ki değer giriniz. İki nokta üstemi koyup print ile birlikte de şurada tip fonksiyonuyla birlikte A'yı çıktı alırsa ve gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak ben buraya 10 değerini girsem dahi bana zaten string değerini döndürür. Burada nasıl bir işlem gerçekleştirilir? Şöyle düşündüğümüz zaman ya geleceğiz fonksiyonumuz içerisinde bu verinin hangi veri türünde olduğunu sorgulayacağız. Yani atıyorum şurada yeni bir değişken oluşturacağız. İşte bu verinin tipini kullanıcıya soracağız. Hani sen bir 10 değerini girdin ancak bu verinin tipi ne diyeceğiz. İşte bunu integer girersek integer değer döndüreceğiz. Yani doğrudan buradaki kod yapısına bir müdahalede bulunmamız doğru olmaz. Çünkü bu sefer tip yapısının mantığına aykırı olur. Çünkü input'la almış olduğumuz bütün veriler her halükarda ne oluyor? String oluyor. Şayet burada tip dönüşümü yaparsak, integer tip dönüşümü yaptım mesela. Şurada da tip bulmayı çağırdım. A'yı tanımladım. Mesela 50 değerini gireyim. Bakın bu sefer 50 değerini girdiğimde de benim kendi oluşturduğum fonksiyonla birlikte bana integer'ı dönüştürüyor. Ama doğrudan bir müdahalede bulunamıyoruz maalesef.
Diğer programlama dillerinde de input'tan aldığımız değeri <clears throat> kendisi mi atıyor? Çünkü öyle demiştiniz, kendisi atamıyor. Onlar da tipi,
Ya diğer programlama dillerinde şöyle değişken oluşturulmadan önce tip belirlenir. Yani integer mı tanımlıyorsun, float mı yoksa farklı bir veri mi olduğu belirleniyor.
yani kullanıcıdan alacağımız veriyi de aslında belirlemiş oluyoruz.
Aynen öyle.
Hmm.
Ondan dolayı yani tip sorguladığımız zaman bize sadece string değer döndürür. Integer tanımlanmışsa integer döndürür. O şekilde diyebiliriz. Peki burayla alakalı farklı sorusu olan var mı? Değerli arkadaşlar, ilk 30 dakikalık dersimizi tamamladık. Şimdi bir 3 dakika mola verelim. 3 dakika sonra örneklerimiz üzerinden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.